Sevgili öğrencim, önce yönergeyi oku. Aşağıda yazıyla verilen doğal sayıları rakamla yazınız diyor. Bir daha oku ve anlamaya çalış. Bekliyorum. Aşağıda yazı ile verilen doğal sayıları rakamla yazınız diyor. Kalemi aldın mı eline? Evet, aldın. Şimdi ben yazacağım. Sen de hem okuyacaksın hem de yazacaksın. Önce bir karalama kağıdı al. Onu bana pazartesi günü gelirken getir, tamam mı? Evet, sayımız kaç? Ne görüyorsun? Evet, kırmızı kalemle de okumuzu çiziyoruz. 5. Öyleyse 5 yazıyoruz. 5 burada nerede bak? Burada. Evet, 5. Gelelim şimdi Cesur, bu bir basamakla yazılır bak. Sadece 5'tir. Bu bir basamakla yazıldığı için bir basamaklı doğal sayı diyoruz. Ve birler basamağındadır. Nerededir? Birler basamağındadır. Bunun içinde 1, 2, 3, 4, 5 tane toka vardır. Tamam mı? Bunun değeri, basamak değeri 5'tir. Şimdi gelelim Cesur ikinciye. Siliyorum. Hemen sen altına yaz. Siyah kalemimizi alalım. 15. Kaç basamakla yazdım? 2 basamak. Aa, pardon, yanlış söyledim. Evet. Önce sen okuyorsun. Ben ne yazdım buraya? Sen de yaz. Ve hemen oku <clears throat> oğlum. Evet. Kaç basamaklı? 2 basamaklı. Öyleyse 15. Bulalım abaküste. Evet bak 15 doğru. Şimdi bunu basamak adlarını yazalım. Buradaki en sağdaki 5 birler basamağı. Nasıl senin adın varsa bunların da adı var, tamam mı? Birler basamağı. Buradaki bir onluktur. Adı onlar basamağıdır. Tamam mı? Şimdi abaküste gösterelim. Bunun üstünde kaç tane birlik var? Böyle kutular var üstünde. 5 tane birlik olduğu için 5 tane içinde bilye var. Tamam mı? Bunun şeyini çizelim. Abaküsünü. Burada bir tane onluk var. Bir kutu var ama içinde 10 tane ne var? Bilye var. Tamam mı? 15 yaptı. 15. Tamam. Bunun değeri 5. Bunun basamak değeri 10. Evet. Geldik yeni sorumuza. Çok iyi dinliyorsun, tamam mı? Yazıyorum.
Kaç basamaklı? 2 basamaklı. Oku bakalım bu sayıyı. 42. Şimdi Cesur. Okumuzu çıkarıyoruz ve yazıyoruz önce. Yazdık mı? Çok güzel. Şimdi basamak adlarını yazalım. Birler basamağı. Kısaca B demen yeterli. Onlar basamağı. Abaküste gösterelim. Kaç tane kutu var? 2 tane kutu var. İçlerinde kaçlık var? Bir tane toka var. Bir tane toka var. Tamam mı? Peki Cesur, burada kaç tane kutu var? Burada 4 tane var. 1, 2, 3, 4. İçlerinde kaçar tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne yaptı? 10, 20, 30, 40, 41, 42 yaptı. 4 onluk, 2 birlik var. 4 onluk, 2 birlik ne yapar? 42 sayısını oluşturur. Birler basamağının basamak değeri 2. Onlar basamağının basamak değeri 40. Oluşan sayımız toplandığında 42 olur. Haydi bakalım, biraz zor gibi gelir ama bunları çok iyi yapman lazım. Tamam. Gelelim şimdi Cesur yeni bir soruya. İyi yap, tamam mı? Oku bakalım. Burada 3 tane onluk var. 10, 20, 34. 34. Hadi bakalım. Şimdi yazıyla yazalım. Yanlış verdim ya, her neyse. <laughs> Yazılı verecektim. 34. 2 basamak var. Bu basamağın adı ne? Birler basamağı. Yanındaki basamağın adı ne? Onlar basamağı. Şimdi Cesur, burada kaçlar birikiyor? Birlikler. Burada kaçlar birikiyor? Onluklar. Şimdi senin 1, 2, 3, 4 tane kutu görüyorum burada. İçinde birer tane ne var? Araba var. Ama burada Cesur onlukları görüyorsun. Çünkü burası onun adı onlar basamağı. Kaç tane kutum var? 3 tane kutum var. Her kutuda kaç tane oyuncak var? 10 tane. Bunda 10 tane. Bunda 10 tane. Hadi sayalım şimdi. 10, 20, 30. 4 de burada var. 34. Evet. Peki bunun basamak değeri ne? 4 tane birlik varsa 4. Bunun basamak değeri ne? 10, 20, 30. Onlar basamağı ya burası. Evet. 30 topladığımız zaman ne yaptı? 34. Bak 34 ne kadar çoğaldı gördün mü? 34. Evet Selda Hanım, bu şekilde birkaç soru daha sorarak ne yapıyoruz? Sayı kavramını iyice kavratıyoruz. Gelelim toplama çıkarma işlemlerine. Hazır mısın? Hadi bakalım. Bu işaretin adı ne? Artı. Hep toplama yapacağız demek. 5 ile 4'ü toplayalım. 5, 4 daha kaç eder? Şimdi ileri sayacaksın Cesur. 5'in üzerine say bakalım. Bu senin kafan olsun. Kafanda 5 var. Bu Cesur'un güzel kafası. Zihninde ne var? 5 var. Üzerine kaç tane parmak çıkaracaksın? 4 tane. Göster parmaklarını. 6, 7, 8, 9. 5, 4 daha 9 eder. Büyüdü mü sayı? Evet, tam 4 tane büyüdü. Yenisini yapalım şimdi. 13, 2 daha kaç eder? Bak, bu işaret ne diyor sana biliyor musun? Beni ileriye say diyor. Çoğalıyorum ben diyor. Önce birler basamağını toplayacağız. Sonra onlar basamağını. Şimdi 3 senin zihninde, kafanda. Kaç parmak sayacaksın? Göster. Evet, 2 parmak 4, 5. Değil mi? 2 parmak 5. Bitti. Burada ne var? 1. Sayacak sayı var mı altında? Yok. Doğru aşağıya iniyorum. Ne oldu? 15 oldu. Hadi bakalım tekrar yap. Anlat şimdi benim gibi. Gelelim yenisine. Evet, hazır mısın? Bu kaç? Burası birler basamağı. Önce birler basamağını toplayacağız. Sonra onlar basamağını toplayacağız. 6. Bunlar senin başın şimdi, tamam mı? Zihnin. Zihninde kaç var? 6. Kaç parmak sayacaksın? 3 parmak. Göster 3 parmağını. Zihnine seslen böyle. Sessizce. Evet. Şimdi sayalım üstüne. 7, 8, 9. Söyle 6, 3 daha kaç eder? 9.
4 zihninde bir tane parmak göster. Bir ekle 5. Ne yaptı? 59. 5 tane onluk, 9 tane birlik yaptı. Evet güzel yavrum. Şimdi örneklerimizi birkaç tane daha çoğaltalım. Hazır mısın? Şu abaküsümüz burada dursun. Rakamları tanı sen hem. Rakamları bu hafta çok güzel tanımalısın. Tamam mı? Yıldız buradan vereceğim sana. Evet. Şimdi yazıyorum. Sayımız kaç? 43. Evet. Hangi sayıyla topluyorum bakalım? 25 ile. 3 rakamları gör diye buraya geldim. 3 senin zihninde şimdi. Kaç parmak göstereceğim? 1, 2, 3, 4, 5. 3, 5 daha kaç eder? Şimdi başına sessizce seslen. Şimdi üstüne say. 4, 5, 6, 7, 8. 3, 5 daha 8 eder. Onlar basamağına geldik. 4, 2 daha. Evet. 4 zihninde. 2 tane parmak göster. Şimdi sessizce seslen zihnine. Kaç var? 4. Üzerine say parmaklarını şimdi. 5, 6, 68. Aferin. Pazartesi günü bunlardan seni değerlendireceğim. Tamam mı? Yıldızların buradan gelecek. Evet, sayımızı söyle. 68 bak burada. 6 onluk var, 8 birlik var. Şimdi sayıları tek tek vereceğim. Sonra burada toplayacağız. Aşağıda yazıyla verilen doğal sayıları rakamla yaz diyor. Hadi bakalım yazalım. Sayıyı oku lütfen. Evet. Şimdi rakamla yaz. Bekliyorum. 51. Evet, bir sayı daha vereyim. Okuyor musun? Çok güzel. Evet. Ne görüyorsun? 10, 20. İki tane onluk görüyorsun. Kaç tane birlik görüyorsun? 1, 2, 3, 4. Burada bak. 10, 20. Burada ne görüyorsun? 1, 1, 1, 1. Ne yaptı? 10, 20, 24. Evet. Kaç tane birlik var? 4 tane birlik. Kaç tane onluk var? 2 tane onluk. Şimdi burada bunu toplayalım mı? Hadi bakalım.
Önce hangi basamakları topluyoruz? Birler basamağını. 1, 4 daha. Evet. Bak. Büyük sayıyı kafamıza yazalım. 4. Evet. Bir tane sayalım üzerine. 5. Şimdi buradaki sayı büyük. Onlar basamağını topluyoruz. 5. 2 tane sayalım. 6, 7. Sayımız kaç oldu? 75. Şimdi bunu abaküste göster bakalım. Hadi burada gösteriyorsun. Çiz kendine bir abaküs. Bekliyorum. Burada kaç tane birlik var? Evet. 5 tane birlik var. 5 tane kutu çizeceğim. 1 kutu, 2 kutu, 3 kutu, 4 kutu, 5 kutu. İçlerinde ne var? Hep 1 var. 1, 2, 3, 4, 5 tane 1 var. Peki onlar basamağına kaç kutu çizeceksin? 7 tane. 1 kutu, 2 kutu, 3 kutu, 4 kutu, 5 kutu, 6 kutu, 7 kutu. Hadi bakalım içlerinde kaçar tane oyuncak var? 10 tane. 10 tane. Bak buralarda hep 10 tane 10 tane var. 10 tane, 10 tane, 10 tane bunun içinde, 10 tane bunun içinde, 10 tane de bunun içinde oyuncak var. Şimdi Cesur sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 7 tane onluk ne yapar? 70. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane birlikte ne yapar? 75. Okuyalım. 75. Bak derste bunları çok iyi dinle lütfen. Dinlemiyorsun, sağa sola bakıyorsun. Sonra bunları öğrenemezsin. Tamam mı? Evet, 75'i bulalım. Oo, 75 de bayağı büyükmüş. Tamam mı? Evet, bir tane daha soruyorum ve bitiriyoruz. Haydi bakalım. Yeni sayımız geliyor. Oku ve yaz. Evet. Bekliyorum. 60 diyor. Onar onar say bakalım 60'a kadar. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Kaç tane onluk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 onluk. 6 onluk ne yapar? 60. Burada ne var? 3 tane birlik var. Evet. O da 3 birlik. Şimdi Cesur, bunun adı ne? Birler basamağı.
Peki yazıyorsun bunları hep. Bunun adı ne? Onlar basamağı. Evet, çok güzel. Mutlaka yazıyorsun. Videoyu durdura durdura. Şimdi Cesur, 63 sayısını abaküste gösterelim. Kaç tane kutu çizeceğiz? 3, 1, 2, 3. İçinde kaç tane araba var? Bir tane. Bir tane, bir tane. 3 araba oldu toplamda. Peki onlar basamağına kaç tane çizeceğiz? 6 tane. 1, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk, 5 onluk, 6 onluk. İçinde kaçar tane araba var? Onar onar. Bak onar onar büyüyor burası. Tamam mı? Hadi bakalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 6 onluk. 6 tane onluk ne yaptı? 60. 63. Evet. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 3 tane de burada var. 63. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi onar onar saymayı bir öğrenelim. 10, 20, bak şuradan da bakabilirsin. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şimdi Cesur burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Kaç tane onluk var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane onluk var. Yazıyorum. Kaç tane birlik var? 4 tane de birlik var. Birleştiriyorum ben bunları. Kaç oluyor? 14 oluyor. Evet, 14'teki 4'ün adına ne diyoruz biz? Birler basamağı. Peki onlar basamağındaki 1'e ne diyoruz? Adını söyledim. Birdeki basamağı, buradaki birin adı da onlar basamağı. Nasıl senin adın Cesur, benim adım Ayşe, annenin adı Selda'sa bunların da bir adı var. Buradaki en sağdakinin adı birler basamağı vardır. Buradakinin adı da onlar basamağıdır. Neden buna birler basamağı denmiş Cesur? Çünkü burada 4 tane kutu var bak. 1, 2, 3, 4 kutu var mı? İçinde bir bir olduğu için, birer tane olduğu için birler basamağı. Peki buna niye onlar basamağı denmiş? Burada da bir tane kutu var ama bu kutunun içinde tam 10 tane ne var? Araba olduğunu düşünelim. Tamam mı? Bilye olduğunu düşünelim. Onun için de buradaki sayıya da onlar basamağı denmiş. Buna onlar basamağı diyebilir miyim? Hayır. Buna onlar basamağı diyebilirim. Bu birler basamağı, hep birlik var burada. Bu da onlar basamağı. Tamam. Hadi bir toplama daha yapalım.
63 ile, bak 63 nerede bul hemen. Evet. 63 ile evdeki abaküsü de kullan, bunu da kullan, tamam mı? 14'ü toplayalım. Artı ne diyor? İleri say, ileri say diyor. Bunun adı birinci toplanan toplamada. Bunun adı ikinci toplanan. Şimdi Cesur 3 kafamda. Kaç tane parmak ekleyeceğiz? 4, 5, 6, 7. 4 tane parmak göster ve ekle. 3, 4 daha kaç etti? 7. Geldik buraya. Zihninde kaç var? 6. Kaç parmak ekleyeceksin? 1. 6'ya 1 eklersen 7. Ne oldu Cesur? 77. Burada kaç birlik var? 7 birlik. Burada ne var? Birlik olur mu burada? Hayır. Burada onluk var. Burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. 7 tane o zaman burası birler basamağı. Burası onlar basamağı. Bunun değeri ne? 7. Bunun değeri ne? 70. Tamam mı? Şimdi Cesur baka baka bugün biraz zorlandın ama yarın daha kolay anlayacaksın. Cesur şimdi baka baka sayıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 beraber sayalım. 12, 13, 14, 15, 16 sayılara iyi bak. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Bak 3 tane basamak oldu şimdi. Şimdi benim söylediğim sayıyı gösteriyorsun. Hadi bakalım. 45. Bul bakalım. 45, 4 onlukların olduğu yer bak. 45. Evet, yuvarlak içine al. Devam ediyoruz. 75.
Nerede olabilir? İyi bak. 70'lerin sırası burası. Evet. 70'ten sonra geliyor. 75. 96. Bak 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90'dan sonra geldiğine göre bu sıraya bakacağım. 96. Aferin. Evet. 42. Hemen onar onar say. 10, 20, 30, 40. Öyleyse alt sırada. 42. Aferin. Bu şekilde Cesur, ben biraz açık tutacağım. Annen soracak, sen yanıtlayacaksın. Selda Hanım, siz sorun, Cesur hızlı hızlı yanıtlasın. Ben bekliyorum, açık bırakıyorum ekranı. Şöyle yapalım. Daha açık bırakalım. Siz soruyorsunuz, Cesur hızlı bir şekilde yanıtlıyor. Büyütüyorum ben bunu Cesur. Hadi bakalım. Hı. Şimdi annen sorsun, sen cevapla. 5 dakika açık bırakacağım. Sürekli çalış böyle. Evet Cesur, şimdi ben soruyorum. 23. Evet, bulduk mu 23'ü? 10, 20, 23. Hem onar saymayı öğreniyoruz. Tekrar Cesur. 88. Önce onar onar sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 88. Evet. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın tekrar soracağım. Hoşça kal. Siz evde bu şekilde de çalışabilirsiniz. Yapılan her şeyi mutlaka okula gönderiyorsunuz.